Sınavdan yüksek not istiyorsan sınavdan önce sınavın provasını yapman gerekir. Şimdi seninle birlikte sınav provası yapacağız. Sınav tadında, sınav kalitesinde gerçek bir sınav uygulaması yapacağız. Hazırsan ne diyorum? onuncu sınıf, birinci dönem ikinci yazılı. Gönder, gönder gelsin hocam dedim. Evet, koca bir dönem seninle birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Videolar gelmeye devam ediyor. Bir de yazılı haftasında birlikte çalışıyoruz. Yazılı haftası bizim için çok önemli. Yazılılardan yüksek not almak bizim ilerideki o O B P puanımızı da etkilediği için gerçekten büyük önem arz ediyor. Şimdi rehber matematikte onuncu sınıf yazılı analizini gösteriyorum sana. Sen ne yapıyorsun? Videonun açıklamasından çıktıları alıyorsun. Ücretsiz bir şekilde önüne koyuyorsun. on tane soru var. Kendine bir ders saati süre veriyorsun ve bu on soruyu adeta gerçek bir sınavdaymışçasına dikkatli bir şekilde dolduruyorsun. İşlem hatalarından bile kendinden puan kırıyorsun. Ve videoyu daha sonrasında çözümleriyle birlikte izleyip kendine kırmızı kalemle notlar veriyorsun. Ne kadar gerçekçi o kadar doğru sonuçlar alacağız. Ardından aldığın puanları buraya yazıyorsun ve sonunda videonun yorumlarına ben şu notu aldım diyorsun. Yaz yaz, bu yorumları delikanlıysan yazarsın. Eğer bir emek verdiysen yazarsın. Sınava gidiyorsun. Sınavdan gerçek notunu alıp kendi yorumunun altına yorum yazıyorsun ve diyorsun ki gerçek notum da buydu. Görelim bakalım kimler ne aldı? Bu sınavdan kaç aldınız ve gerçek sınavdan neler topladınız? Efendim hazırsınız, başlıyoruz. Evet, yazılı analizinde şunları göstermek istiyorum. on tane sorumuz var. İlk üç soru sayma olasılık, arkasından yedi tane fonksiyonlar geliyor. Demek ki hocam benim fonksiyonlarda sadece bu kadar soru çıkmıyor. Bizim polinomlardan da soru gelecek. Hiç merak etme onuncu sınıf tayfa. Seninle birlikte bir tane daha sınav yapacağım. Bir tane daha sınav on soruluk, yine burada böyle muhteşem hazırlanmış bir sınav e, sorumuz, gerçek bir sınav provamız daha gelecek. Onun içerisinde iki sayma olasılık, altı tane fonksiyon, iki tane polinom olacak. Yani herkese göre bir sınav bizde var. Hazırsan gönder gelsin. Başlıyoruz efendim. Adını, soyadını, sınıfını, numaranı, tarihini girdin. Puanını en son gireceksin. Soruları çözüyorsun. Bu dakikadan sonra videonu artık cevapları geliyor. Spoilerlar gelmeye başlıyor. Çözmediyseniz sınavı lütfen daha sonrasını izlemeyin. Çözdükten sonra bu dakikadan itibaren izleyebilirsiniz efendim. Birinci sorumuz geldi. Sayma ve olasılıktan, gerçekten geometrik sayma olasılıktan gelen güzel bir soru bu. Şekilde verilen dokuz tane nokta ile kaç tane üçgen çizilebilir diye sorduk. Üçgen çizebilmemiz için bize kaç tane nokta gerekli? Bize üç tane nokta gerekli. Biz bu noktaları ne yapacağız? Seçeceğiz. Seçmek ne demekti? Kombinasyon demekti. Kayıttayım değil mi? Bir problem yok. Kombinasyon yapacağım. Ben diyorum ki dokuz tane noktadan üçünü seçeceğim. Süper. Bitti mi soru? Bitmedi. Eksi diyorum. Neden eksi dedik hocam? Çünkü doğrusal olan üç noktadan ne oluşmaz? Üçgen oluşmaz. Peki burası eğri üzerinde, çember üzerinde bunlardan üçgen oluşur. Ama buradaki noktalardan seçeceğin üçlülerden üçgen oluşturamazsın. O zaman buraya kaç yazacağım? bir, iki, üç, dört tane nokta var. Buradan seçeceğim üçlülerden ne oluşmaz? Üçgen oluşmaz. dokuzun üçlüsünden dördün üçlüsünü çıkaracağız. dokuzun üçlüsü ne demek? dokuzu üç tane geri doğru yaz demek. Altına da üç iki bir yazdım. Tamamdır. dördün üçlüsü dördün birlisine eşittir. dördün birlisi dörttür. Bir daha bir daha yazmanın da anlamı yok.
üç, üçe böldüm üç, ikiye böldüm dört, üç kere dört on iki, seksen dört geldi buradan. seksen dörtten dördü çıkardım. Doğru cevap seksendir dedim. Tamamen bu şekilde yazdıysan gidiyorsun kendine yan tarafa diyorsun ki on puanı aldık arkadaş. Bunu yazıyorsun. Delikanlı gibi bak. Ufacık bir işlem hatası iki puanı götürür. Onu baştan söyleyeyim. Hocam her şeyi yapmışım, son satırda hata yapmışım. iki puan gitti, sekiz yazacaksın. Başka şansın yok. Geldim ikinci soruya. İkinci soru bir olasılık sorusuydu. A torbasından bir tane bilye alınıp rengine bakılmadan B torbasına atılıyor. B torbasından alınan bir bilyenin kırmızı olma olasılığı kaçtır dedik. Yine efsane bir soru. Çünkü bu soruda iki tane alternatif var. Sen A torbasından eline attırdığında mavi seçmiş olabilirsin ve B torbasına bu maviyi atıp içerisinden kırmızı isteyebilirsin. Bu birinci ihtimal. Veya sayma ve olasılıkta veya cümlesinin toplama işlemine tekabül ettiğini hatırlatalım sana tekrardan. Sen bu sefer A torbasını eline atar, mavi değil kırmızı çekebilirsin. Bu kırmızıyı B'nin içine atıp B'den kırmızı alabilirsin. Şimdi bu olasılık durumlarını beraber inceleyelim seninle birlikte. Şimdi A'dan mavi çekme olasılığımız nedir? İstenen üç tane. Toplam durum A'da kaç tane top var? yedi tane. üç bölü yedi. Çarpı olay devam ediyor, bitmedi. Bu mavinin bir tanesini buraya attım. Artık burada kaç tane mavi var? beş tane mavi var. Peki burada toplamda kaç tane top var? on tane. Biz ne istiyoruz? Kırmızı istiyoruz. Kaç tane kırmızı var? beş tane kırmızı on top içerisinden. İstenen böyle tüm durum. Artı diyorum çünkü başka bir duruma geçiyorum. Veya dedim, artık yukarıdaki durumları sildim. Dedim ki biz A'da mavi değil de ya kırmızı seçseydik. O zaman buradan kırmızı gelme olasılığına bakalım. Kırmızı gelme olasılığı dört bölü yedi olacaktır. Çünkü A'nın içerisinde yedi tane top var. Çarpı dedim. Yan tarafa biz ne attık? Bir tane kırmızı attık. Artık burada kaç kırmızı var? altı kırmızı var. Benim B torbasından kırmızı seçme olasılığım altı bölü toplamda kaç top oldu? on tane. altı bölü ondur. Şimdi paydalar eşit olduğu için hepsine toplam bir yetmiş yazalım bakalım. üç kere beş on beş. dört kere altı yirmi dört. Topladığımızda elde ettiğimiz cevap nedir? otuz dokuz bölü yetmiştir dedim. Tam puan isteyen arkadaşların birebir böyle çözmesini istiyorum. Harika bir çözüm oldu. Binom açılımından üçüncü sorumuz. Birçok öğrencinin takıldığı, hatta aman keşke buradan soru çıkmasın dediği ama hocaların affetmeden sorduğu noktalardan biri. İnşallah sen sınavda yapacaksın, o ayrı bir mevzu. Evet, yerimiz dar geldi, hayırdır? Hocam ne oldu, yerleşemedim falan. Ya soru çok kolay bir soru değil çünkü. Şimdi bak, binom açılımındaki sorularda olur da sınavda karşına gelirse bu terimin genelde katsayısı sorulur. Hatta sınavda şöyle yazar. A çarpı A üzeri dört B üzeri on iki ifadesindeki şu büyük A'nın değeri kaçtır? Ya da bu terimin önündeki katsayı kaçtır diye soracak bize.
Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Biz bu terimin kaçıncı terim olduğunu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için n'nin r'lisi eşittir a üzeri n eksi r çarpı b üzeri r diye bir formülümüz vardı ya. Bunu x'li y'li vermiştik aslında ama hani şöyle anlatayım ben sana. A artı b üssü n ifadesinde yazılacak olan formül bu. İşte o formülü buna uyarlayacağım, yazacağım. Nasıl yani? Bak şimdi. N'nin r'lisi n kaç? altı. altının r'lisi kaçıncı teriminde denk geldi bilmiyorum. A dediğim yer birinci terim. Birinci terimde dört a kare. Bunun üstüne ne yazacağım? N eksi r. Yani altı eksi r yazmam gerekiyor. Çarpı dedim, yoluma devam ettim. Dedim ki sonra ne yazacağız? İkinci terim kaç? B küp. B küpün üstüne neyi yazıyormuşuz? Direkt R'yi yazıyormuşuz. R kaç? R yok ki. R var. Olmaz olur mu? R kaça? R kaç? R kaç? Ha, bulamadık ki, R yok işte ya. Direkt R'yi yazıyoruz. Geldim buraya. Ben burada bir çarpan var. Bu çarpanın kaç olduğunu bilmiyorum. Önünde ne var bunun? A üssü dört, B üssü on iki var. Şimdi bu ifadelere baktığımızda bizim R'yi çekebileceğimiz en kolay yer burası. Çünkü üslü ifadelerde şurası direkt veriyor kendini. Üstün üstü çarpılır üç R. B'nin üstünde kaç olması gerekiyormuş? on iki. Demek ki R dediğimiz ifade kaçmış? dört. Ama cevap dört değil. Cevap şurada dördü yerine yazılarak bulunacak. altının dörtlü kombinasyonu çarpı dört a kare üzeri R yerine dört yazdığımda burada iki kaldı. R yerine dört yazdığımda buradan B üssü on iki geldi. Devam ettim. altının dörtlüsü kaçtır? altı çarpı B, altının ikilisine eşittir ya. altı çarpı beş çarpı iki diyelim biz buraya. dördün karesini aldık on altı. A üzeri dört çarpı B üssü on iki. Zaten buradaki ifade buradakinin aynısı gelmek zorunda. Ben öndeki katsayıya kilitleniyorum adeta. Evet, bütün radarlar oraya bakıyor. beş kere sekiz kırk. dört ile çarptığımda yirmi dört, yani iki yüz kırk çarpı A üzeri dört çarpı B üssü on iki dediğimde doğru cevap ne olacaktır? Önümüzdeki katsayı iki yüz kırk olacaktır diyorum. Vuruyorum cevabı iki yüz kırka. Efendim sayfanın sol tarafı bitti ve çok kısa bir sürede bitirdik. İnşallah sen de böyle sınavda çatır çatır çözeceksin. Sayma olasılık birinci üniteydi. İkinci ünite fonksiyonlarla başladı ki tarihin en uzun konusudur bu. Yani matematikteki en uzun konu ne desem bana, sen, sen bana, ben derim ki ben sana bu. Gel şimdi. Ve buradan çok soru gelecek sınavda, emin ol. Sorun O dört. R'den R'ye tanımla. F, G, H fonksiyonları için kurallarını verdik. F üç, G bir, H yedi istedik. Ama bunu isterken direkt böyle x yerine üç yaz hadi çıksın sorusu değil bu. Bakın biz F üçü istiyoruz senden ama kimin denklemini vermişiz? F x eksi üçün denklemini vermişiz. Bu bana şunu söylüyor. Diyor ki içerileri birbirine eşit olmak zorunda. X eksi üçte cevabın üç çıkabilmesi için x'e kaç yazmamız gerekiyor? altı. O zaman x gördüğüm yere altı yazıyorum. X gördüğüm yere altı yaptım. altıdan üç çıktı, üç kaldı.
Eşittir. X gördüğüm yere altı yazıyorsun hocam. üç yazmıyorsun. altı yazdım. Artı üçümü yazdım. F üç eşittir dedim. iki kere altı on iki. üç de buradan geldi. Toplam ne yaptı? on beş yaptı. Biz F üçü bulduk. Devam. Anladık mı mantığı? Evet, sınavda biraz uğraştıracak ama güzel bir soru. Şimdi kimi istiyorum ben? G biri bulmayı istiyorum. Bana bak ki sen kimi vermişsin hocam? G iki x eksi beşi vermişsin. G iki x eksi beşi vermişsin. Diyorum ki içerisi birbirine eşit olmak zorunda. iki x eksi beş ifadesi kaça eşit olacak? bire. iki x ifadesi kaça eşit olacak? altıya. X ifadesi kaça eşit olmalı? üçe. Demek ki ben burada x yerine üç yazarsam cevabı bulurum. Yazalım bakalım. G'de iki kere üçten altı. beşi gitti, ne kaldı? biri kaldı. Devam ettim. X yerine kaç yazıyordum? üç yazıyordun hocam. Uyumadın değil mi? Sınavda falan da uyumuyorsun ha. Devam ediyor. Ay nasıl da heyecanlıyım ama gerçek sınav sorularını çözüyoruz. Hani ben kendi sınavıma sınav yapınca da bunları soruyorum. Merak etme. Ama yok, şimdi onlar bunu izlerse bütün sorular. Neyse, değiştiririm sayıları. G bir eşittir. X yerine üç yazmıştık. Cevabı ne geldi? dört geldi G birin de cevabı. Bunu da kenara koydum. Geldim sonuncusuna. Biz H'de kaçı istiyoruz? H yedi istiyoruz. Tam bir zaman hırsızı bir soru olmuş adeta. Gerçek sınavda. Bir de böyle sorular insanın elini ayağını dolaştırıyor. Uzun sürünce ya soru bitmiyor, soru bitmiyor, dakikalar bitiyor, soru bitmiyor diye inşallah sen de o paniğe kapılmazsın. X yerine kaç vermem gerekiyor? iki. Nerede? Şurada. X yerine iki verdiğimde buradan x yerine iki mi vermemiz gerekiyor? Bir dakika, yanlışlık olmasın. üç x artı birin yedi çıkmasını istiyorum. X'in üç x'in altı, x yerine iki yazmalıyım. X yerine iki yazınca içeride ne oldu? yedi oldu, süper. X yerine iki yazıyorum. Dikkat et, burası da ikinin karesinden eksi dört geldi. H yedinin de cevabı neymiş? Eksi dört. F üçü bulduk. G biri bulduk. H yediyi bulduk. Eşittir dedim, buraya geldim. on beş var elimde. Artı, artı değilmiş o. Eksi olacak. G biri eksi olarak al diyor. Eksi dört. Bir daha eksi dört. Şurası ne geldi? Eksi sekiz geldi. on beşten sekiz çıktı. Elimizde ne kaldı? yedi kaldı. Doğru cevap yedidir dedim. Çat diye vurdum cevabı. Efendim tamam mıdır? Yolumuza devam edebilir miyiz? O zaman beşinci soruyla eğer bir işlem hatası da yoksa kaldığım yerden devam ediyorum efendim. Evet, geldik beşinci sorumuza. Yukarıda A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu veriliyor. Fonksiyonların çeşitleriyle alakalı güzel bir soru var. Biraz daha yaklaşacağım soruma. Tamamdır. Çok daha net gördük şimdi. Yukarıda A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu veriliyor. F fonksiyonu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye bana sormuş. Bir kere f örten midir diye soruyor. Örten fonksiyon olabilmesi için bir fonksiyonun ne olması lazım? Her e, buradaki her <laughs> görüntü kümesindeki görüntü kümesindeki her elemanın ne olması lazım? Biriyle eşleşmesi lazım. Kimsenin boşta kalmaması lazım. Bakıyorum, evet boşta kalmamış. Kesinlikle örten bir fonksiyondur. Bu arada buradaki her bir ifade iki buçuk puan değerinde ya da yanlış yaptıklarında üç verebilirsin. Hani daha da zorlamak istersen sınavını. Hocam hiç adaletli değil. Yani sınavda pek adaleti aramazsın. Sınavda yüksek puanı ararsın.
Birebir fonksiyondur. Birebir fonksiyon ne demek? Buradan çıkan tanım kümesinden çıkan her elemanın farklı elemanla eşleşmesi demektir. Evet, gerçekten her seferinde farklı elemanla eşleşmişler, birebir fonksiyon. İçine fonksiyon. Arkadaş bir dakika. Bir fonksiyon ya örtendir ya içinedir. Ya içinedir ya da örten değil. Yani ikisini aynı anda olamaz. E biz örten olduğunu söyledik. O zaman içine değil. Elendi. Geldim buraya. F B değeri. B bizi kime götürdü? üçe götürdü. Eksi diyor. F C kime götürdü? ikiye de götürdü diyor. Artı diyor. F D değeri bizi kime götürdü? dörde götürdü. Burada ne kaldı? bir kaldı. dört bir daha cevap ne yaptı? beş yaptı. Sen ne demişsin? üç. Kusura bakma sen de yanlışsın. O zaman hangileri doğrudur dediğinde bir ve iki numara doğrudur dedim. Vurdum cevabı. Evet. Birinci yüzümüzü bitirdik sayfada. Şimdi geliyorum ikinci yüze geçmeye. Altıncı soruyla yoluma devam ediyorum. Buraya kadar hocam ben tam götürdüm diyenler var mı acaba? beşte beş gidiyorum. Efsane gidiyorum. Hadi bakalım sonuna kadar umarım öyle gitmen dileğiyle diyorum. Altıncı sorumuzda şöyle ilerleyeceğiz. Fonksiyonun çeşitleriyle alakalı bir soru tarzı. Bir fonksiyon verdim. Sabit fonksiyon. F fonksiyonu sabit fonksiyon olsun. G fonksiyonu birim fonksiyon olsun. Sen bunları hatırlıyor musun? Sabit fonksiyon ne demekti? İşte bizim öğrenciden istediğimiz kazanımlar bunlar işte. Fx sabit fonksiyonsa herkesi herhangi bir C sayısına götürür. C elemanı da reel sayı. Güzel. G birim fonksiyonsa G X içeride ne yazıyorsa kendini kime götürecek? Kendine götürecek. Birim fonksiyonun tanımı da buydu. Buna göre diyor F A G A ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi F A'yı vermişim ben sana. F A dediğim ifade F sabit fonksiyon olduğuna göre kaça eşit olacak? Herhangi bir C ifadesine. C A ifadesi birim fonksiyon olduğuna göre herkesi kime götürüyordu? Kendine götürüyordu. O kaça eşit olacak? A'ya eşit olacak. O zaman ben buradan şunu söylerim. C artı A'nın cevabı kaçtır hocam? on ikidir. Efsanesin sen. Buraya kadar güzel. Yalnız soru çok kalite. F iki A. Hocam bu fonksiyon sabit fonksiyon. X yerine ne yazarsan yaz cevap hep aynı çıkacaktır. Burası C oldu yine de. Şimdi geldim buraya. G iki A'yı bulacağım. G iki A'da fonksiyon özelliği neydi? Birim fonksiyon. Herkesi kendine götürüyordu. Kime götürecek? iki A'ya götürecek. C artı iki A'nın da cevabı kaç çıktı? yirmi çıktı. Ben bu ikisinden bir sonuca gitmem lazım. Diyorum ki C artı iki A'yı aynen yazayım. Cevabı yirmi. Bunu eksiyle çarpıp yazıyorum. Eksi C, eksi A eşittir eksi on iki. Alt alta toplarsam eğer C'ler birbirine götürür. iki A'dan A çıktı. A kaldı. A'nın cevabı kaç çıktı? sekiz çıktı. Harika. A'nın cevabı sekiz ise eğer C ile topladığında cevabın on iki çıkması için C'nin kaç olması gerekir? dört. A'yı da buldum, C'yi de buldum. Sen ne istiyorsun benden? F A'yı. Şimdi geldik F A'ya. F A ne demekti? Sabit fonksiyon. C'ye götürecekti. C kaçtı? dört. Virgül.
G A'yı istiyorum. G A ne demek? Herkesi kendine götürecek. A kaç? sekize götürdü bu da. Peki buradan cevaba gidelim. F A'dan G A'yı çıkarıyorum. Doğru cevap ne geliyor? Eksi dört geliyor. Vuruyorum cevabı eksi dörde. Efsane bir soruyu daha geride bırakıyorum. Evet, geldik ters fonksiyona. Şimdi bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için ne olması gerekirdi? Hem böyle bir tekrar etmiş olalım. Birebir ve örten olması gerekirdi. Peki bir fonksiyonun tersini alırken özellikle rasyonel ifadelerde, yani şöyle bir ifade versem, ax artı b bölü cx artı d ifadesini versem ve desem ki bunun tersini alacağız genç desem ne yaparsın? Şuradaki d ile a'nın hem yerlerini hem de işaretlerini değiştirirsin. Tamam mı? Bu arada matkap sesini biliyorsunuz artık. Bilenler biliyor, onu söyleyeyim en azından. Matkap sesimiz var. Onu kesemedik. <laughs> Yine matkapçıya denk geldik. <laughs> Şimdi bunları yazdım buraya. Hem yerlerini hem işaretlerini değiştiriyorduk. Peki hocam bunlar ne işe yarıyordu? Bakın arkadaşlar, tanım kümesinde şunu yazarsan payda sıfır oluyormuş. Tanım kümesini sıfır yapan ben x değerini önce buluyorum. Yani tanımsız yapan değeri söylüyor bana. Diyorum ki bizde tanımsız yapan x değeri kaçtır? beş bölü dörttür. Ama sen ne diyorsun, tanımsız yapan değer kaçtır demiş soru bana. Tanımsız yapan değer a eksi ikidir. Demek ki a eksi iki kaça eşit? beş bölü dörde eşit. A değeri kaça eşit olur? beş bölü dört artı ikiye eşit olur. Şu ikisini topladığımda sekiz, beş daha on üç yaptı. on üç bölü dörttür dedim. A'yı buldum. Şimdi geldim. Biz B'yi bulmak istiyoruz. Bu taraf, bu taraf tersini alınca bulunabilir. Bence önce o fonksiyonun tersini bulalım. F'nin tersinde x yazıyorum. Eksi beş yukarıya artı beş olarak çıktı. beş x artı üç. dört x aynen kaldı. Artı iki aşağıya nasıl indi? Eksi iki olarak indi. Buraya kadar her şey tamamdır. Şimdi diyorum ki o zaman biz bu fonksiyonun tersini aldık. Peki bunu sıfır yapan değer kaçtır hocam? Yani bunu tanımsız yapan payda kaçtır? dört x eksi ikide tanımsız yapan değerimiz x eşittir bir bölü ikidir. Peki biz bu bir bölü iki değerini elde edebiliyorsak b artı üç kaça eşitmiş? bir bölü ikiye eşitmiş. Çünkü x yerine bir bölü iki veremezsin diyor. Artı üç karşıya eksi üç olarak geçti. İşlemi yaptığımda cevap eksi beş bölü iki çıktı. Soru benden bunları istemiyor. Soru benden A artı B'yi istiyor. A değeri on üç bölü dört, B değeri eksi beş bölü iki. Paydaları eşitler, bunları toplarım. Yukarıdan on üç geldi. iki kere beş on geldi. iki kere iki dört geldi. Doğru cevap üç bölü dörttür dedim. Mükemmel bir soruyu bıraktım. Ben öğretmen olsaydım ki öğretmenim. Benim bir onuncu sınıfım olsaydı ki var. Ben bu soruyu sorardım. E sorayım o zaman. Bence çıkar. Bence çıkar. Bu soru çıkmamasına imkan yok. Harika bir soru ya. Şimdi geldik.
Parçalı fonksiyona. Parçalı fonksiyonda birçok öğrencinin ya buradan soru gelir mi acaba dediği ama hiç beklemedikleri anda sorunun geldiği noktalardan biridir. Biz de bir tane parçalı fonksiyon soralım. Hatta bu parçalı fonksiyonu sorarken rasyonel ve irrasyonel ifadelerini kullanalım. Senin kafanı karıştıralım. Şimdi rasyonel dediğin ifade bir bölü ikidir, üçtür, dörttür, eksi beştir. Bunların hepsi rasyoneldir. İrrasyonel dediğin ifade örneğin pi'dir. Pi sayısını bilirsin. E'dir, kök ikidir, kök üçtür, bıdı bıdı. Bu sayılara da irrasyonel sayı denir. Parçalı fonksiyon ne işe yarıyordu? Tanım kümesini dağıtıyordu. X nasıl gelirse onu kullanıyorduk. Hatırla. Hayda, işin içine bir de bileşke fonksiyon geldi. Ben önce f bileşke f'de kök ikiyi bulacağım. F bileşke, önce bir yazalım istersen. Önce bir yazalım. F bileşke f'de kök iki yazıyorum. Nereden başlıyorum? Sağdan başlıyorum. F'yi yazdım. Dışına f kök iki yazdım, kapattım. Dedim ki benim önce f kök ikiye ulaşmam lazım. Hangi kuralı kullanacağız? Yukarısı rasyonel. Bu değil. İrrasyoneli kullanacağız. F kök iki ifadesi eşittir. Alttakini kullanıyorum. Kök ikinin nesini alacağım? Karesini alacağım. Ne yerine ne yazacağım? Artı bir yazacağım. Kök ikinin karesini aldım. iki. Bir de bir ekledim. Cevap eşittir üç. Peki bunun cevabı üç. İndim aşağıya. Şimdi neyi bulmam gerekiyor? F üçü bulmam. F üç dediğimde rasyonel midir? Rasyoneldir. Nereye yazacağım? Buraya yerine yazacağım. O zaman iki çarpı üç eksi bir. iki kere üç altı. bir gitti, cevap ne kaldı? beş kaldı. Biz bu ifadeyi beş bulduk. Şimdi yan tarafa geçtim. F bileşke F'de kimi arıyorum? Eksi biri arıyorum. Nereden başlanır? Her zaman sağdan başlanır hocam. Bileşke fonksiyonunda sizler ısrarla söylemiştiniz. Evet, ısrarla söylemiştim. F eksi biri bulmam gerekiyor. Gidiyorum yukarıda f eksi biri bulup geliyorum. Diyorum ki rasyoneldir f eksi bir. Eksi biri yerine yazıyorum. Eksi iki eksi birden cevap ne geldi? Eksi üç. Bak bunun işi eksi üç geldi. O zaman soru şuna dönüştü. F eksi üçe dönüştü. Ben f eksi üçü bulurum, soruyu bitiririm. X gördüğüm yere eksi üç yazacağım ki rasyonel bir ifadedir. İrrasyonel değil. iki çarpı eksi üç, bir daha eksi bir var dışarısında. Şurası eksi altı, bir de yanında eksi yedi oldu. Soru benden bu ikisinin toplamını istiyor. Yani beş eksi yedi toplandığında doğru cevap eksi ikidir diyorum. Bu soruda da tam yapan arkadaşları kutluyorum efendim. Yalnız sorularımız gerçekten kaliteli, gerçekten zorlayıcı sorular. Hani böyle sınavda bu soruları yapanın sırtı yere gelmez efendim. Gerçekten. Şimdi en çok sıkıntılı noktalardan biri de grafiklerdir. Son iki sorumuz fonksiyonlarda grafiklerden geldi. Hem bileşke fonksiyonun grafiği hem ters fonksiyonun grafiği. Çünkü ikisinde de kafalar karışabiliyor. Bu nispeten kolay diyebileceğim ama sınavın sonuna şu bomba soruyu sakladım. F iki x artı üç ne kadar olsa seni daha çok zorlayacaktır diye düşünüyorum. Yukarıda y eşittir fx, g eşittir x fonksiyonlarının grafikleri verildi. Bileşke fonksiyonca değerlerini istiyorum. Şimdi bak, grafiği düşünme.
Gel al bunu beraber bir çözmeye çalışalım. Hiç panik yapma. Hiç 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 sınavda da yapacağız bak beraber diyorum. Sen kendin yapacaksın. Aldım bu arkadaşı. Diyeceksin ki sağdan sağdan başlanır. F kardeşim sen dışarıda bekle. Benim kime ulaşmam lazım? G eksi bire. Bunun Türkçe karşılığı şudur. Git diyor G fonksiyonunu bul. Buldum hocam burası. G fonksiyonunda x'te eksi bir değerini bul. G fonksiyonunda maviymiş. X'te eksi bir değerini buldum. Ona karşılık gelen koordinatı bana söyle diyor. Eksi bire kaç? sıfır. O zaman bu arkadaşın cevabı kaçmış? Sıfırmış. Devam edelim. Yine siyah başladık. Siyah devam edelim. Şimdi benim bulmam gereken değer f sıfır. Ne diyor? X fonksiyonunu bul. Buldum hocam. Ona sıfıra karşılık gelen değeri söyle diyor. Bak bakalım x'te sıfıra karşılık değer, gelen değer kaç? Hocam bunlar x'te kaça karşılık geliyor? beşe, üçe, bire. O zaman bunlar değil. F fonksiyonu bak buradan da geçiyor. Buradaki değeri kaçtır? sıfıra dörttür. Sıfırı verdim. Cevap kaç? Cevap dörttür demek istiyor bana. O zaman F sıfırın cevabı eşittir dört. Bunu buldum. Geldim yan tarafa. Şimdi benim bunu bulmam gerekiyor. Geldik G bileşke F'de kimi arıyorum ben? beşi arıyorum. Nereden? Sağdan sağdan geliyorsun hocam. G kardeşim sen dışarıda bekle. Biz kime ulaşmaya çalışacağız? F beşe. Yazmıştın hocam. Süpersin. beşe sıfır. O zaman bunun cevabı kaç? sıfırdır dedim. Şimdi bizim bulmamız gereken değer kaça dönüştü? C sıfıra dönüştü. Geldim G'de. sıfır noktasından geçen kimdir o bakalım? sıfıra iki noktası. Dikkat et. X'i sıfır. Ben ne kalama sen uyuma. Bak bir de sınav provası yapıyorsun. X'i sıfır, Y'si iki. Ay yanlış çizdim. Eee daha da çizdim. Dur. Panik yapma. <laughs> Panik yapma dur. Kim yapıyor hocam? Sen yapıyorsun panik. Vallahi ben yaptım. G bunun cevabı ne geldi? iki geldi. Biz bu değerleri ne yapmak istiyoruz? Toplamak istiyoruz. O zaman yazıyorum alta. dört artı ikinin cevabı eşittir altı diyorum. Vuruyorum cevaba ve sınavın son sorusu için gönder, gönder gelsin hocam diyorum ama gerçekten sınavda yoracak bir soru tarzı. Bakın sınavlarda hocalar bunu çok yapar. Biz çok yaparız bunu. Yazık lan öğrenci adamına. Niye böyle soru soruyoruz ki? Y eşittir f iki x artı üçü veririz. F beşi isteriz, f eksi beşi isteriz, f'nin tersinde altıyı isteriz. Eğer karşına böyle bir soru gelirse yapacağın ilk hamle şu. İnan, inan sınavın süresi hiç önemli değil. Hemen şunları yazıyorsun. Eksi dörde eksi üç hocam. Noktaların değerlerini yazıyorsun. Bak topu topu sadece üç nokta var. sıfıra iki yazıyorum. Şu noktaya yazacağım değer dörde altı. Bunları yazdım mı? Yazdım. Ne demek istiyorsun hocam? Şimdi yapacağımız hamle şu. X yerine eksi dört yazarsak bizim fonksiyonumuzun adı ne bu? Yaz burada eksi dördü yerine. Eksi sekiz. üç tane yaptı. F eksi beş yaptı. Cevabı kaç çıkacakmış?
Eksi üç çıkacakmış. Bunları yazmazsan sınavda inanılmaz zorlayacak bir soruyla karşı karşıyasın. X yerine kaç yazıyorum? sıfır. Ben burada x yerine sıfır yazarsam burada kaç kalacak? F üç kalacak. F üçün cevabı kaç çıkıyormuş? iki çıkıyormuş. Bunları tek tek yerine yazarsan sen rahat edeceksin. Şimdi x yerine kaç verebilirim? dört verebilirim hocam. Gel verelim bakalım. X yerine dört verdim. F x'te dört verince iki kere dört sekiz. sekiz üç tane yaptı. on bir yaptı. F on birin cevabı ne çıkacakmış? altı çıkacakmış. Buraya da geldim altımı yazdım. İstediğini sor diyorum. F eksi beşi soruyorsun. Ya ben zaten buldum onu. Eksi üç. Yazdık buraya eksi üç. Artı dedim. F'nin tersinde eksi altıyı, F'nin tersinde altıyı soruyorsun. O zaman tersini alırım. En hızlı ters alma yöntemi neydi? İçini, dışını, dışına, içini. Vallahi süpersin. Bizim taktikler her yerde işe yarıyor. İçin dışını, dışını içine yazdığımızda en hızlı şekilde fonksiyonun nesini almış oluyorduk? Tersini almış oluyorduk. Böylelikle aslında biz ne yapmış oluyoruz seninle birlikte burada? Tekrar da yapmış oluyoruz. F'nin tersinde altının cevabı kaç çıktı? on bir çıktı. Ben bunun cevabını istiyordum. Onun cevabı kaçmış? on birmiş. on bir eksi üç tane yapar. sekiz yapar. Ve günün son sorusu, eğer çözdüysen kendine kocaman bir on puan vermelisin. Ama ben öğrencide bunları görmek isterim. Bunları yapıyorsa bu adam bu işi biliyordur demektir. Efendim on soruluk güzel bir sınavın sonuna geldik ki bu sınavda sana üç tane sayma ve olasılık, geriye kalan yedi tane soruyu fonksiyonlardan sordum. onuncu sınıf tayfa. Size bir adet daha sınav geliyor. Söylediğim gibi. O da salı ya da bugün ne salı? Çarşamba ya da perşembe günü gelecek. iki tane sayma olasılıktan, altı tane fonksiyonlardan ne yaptı? sekiz. iki de benden polinomlardan ve bir sınavınız daha size geliyor efendim. Benden şimdilik bu kadar. Ne yapıyorsun? Yorumlara iniyorsun. Beğen tuşuna basıyorsun. Eğer beğendiysen, gerçekten emek var diyorsan. Kendi aldığım puanı ben görmek istiyorum. Sen kaç aldın? Ben hocam şunu aldım. Ben hocam şunu aldım. Hocam şundan kaybettim. Hocam yüz alırdım da bakma işte şanssızlık falan. Hocam bu nasıl sınav? Gazık gibi sınav yapmışsın. Böyle sınav mı olur? Daha kolayını gönder de yazabilirsin. Tabii bu sana kalmış bir şey. Efendim bugünlük benden bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Yazılı günlerinde de Rehber Matematik'te R M tayfanın her zaman yanındayız. Görüşmek dileğiyle. Hoş kal. Hoşça kal.